Ebru sanatı aslında insanların suyla, boyayla hayatlarını renklendirmesidir belki de. Sanat insanın hayatını renklendirmektir. Ebru bunun en can alıcı noktasında bulunuyor. Çünkü su hayattır. Susuz bir hayat düşünemeyen insanoğlu hep su etrafında kurmuştur hayat düzenini. Bu suyla birlikte daha neler yapabilirim, daha ne güzellikler sunabilirim faslına geçtiği vakitki zamanlardaki bunlar çok önceki yüzyıllarda cereyan ediyor. Ebru tarihinin şaman kültürüne kadar gittiği söylenebilir. Doğu Türkistan tarafından gelmiş bize Ebru, Özbekistan tarafından gelmiş. Onlar daha farklı açılardan yaparlarken bu işi 15. yüzyılda kullanım alanımıza girmiş Ebru. Bunun ilk kayıtlı örnekleri Osmanlı tarihinde namelerde, fermanlarda kullanılmış örnekleri var. O da Topkapı Sarayı'nda tarihli olarak mevcuttur. Bu şekilde başlamış fakat yüzyılımıza kadar çok farklı serüvenlerle devam etmiş gelmiş. Gelenekli sanatlar içerisinde hat sanatının yan sanatı olarak kullanılmıştır. Hat sanatı ana sanatımızdır. Onun ardından Ebru, tezhip, cilt birleşir ve bir 200 yıl kadar yan sanat olarak devam etmiştir. Kur'an-ı Kerimlerde cilt kapak içinde kullanılmıştır. Ama 19. yüzyılın sonları, 20. yüzyıl ve şu anda 21. yüzyılda artık Ebru müstakil bir sanat haline gelmiştir ve gelenekli bir sanat olarak devam eder. Sanatın içinde olan bir Ebrucu her zaman daha renkli, daha neşeli ve daha pozitif bakar hayata. Sözle tarif etmek farklı bir şey, uygulamalı göstermek çok farklı bir şey. Dediğim gibi başta su, su olmadan hiçbir şey olmuyor. Ardından boyamız, fırçamız, biz dediğimiz metal aletlerimiz, teknemizin olması gerekiyor. İlk başladığı hali Ebru yapılırken birçok yöntem denemişler. Pirinç suyuna denemişler. Ama en sabit kaldıkları yer dağlarda toplanan geven dikeni. Geven dikeninin uçları kırılmış, oradan akan bir süt vardır. O sütler kurutulmuş, biriktirilmiş. Bunlar Ebru yapmaları gerektiği vakit ıslatmışlar, yoğurmuşlar, süzmüşler ve kıvam aldırmışlar. İşin daha ilginç yanı kıvam aldırdıktan sonra bu boyaların su yüzeyinde kalması için gereken araştırmalar yapılmış. En son sığır ödünde karar kılınmış. Yapım aşamasında bunlar var. Fırçalarımız, gül dalıdır fırçalarımızın sapları. En ergonomik, en rahat tutulabilen, en güzel kullanılabilen ahşap olarak düşünülür gül dalı. Bunlar budandıkları vakit dikenlerinden arındırılır, temizlenir, sımsıkı sarılır ve yekpare düzgün bir hale gelmesi için bir müddet bekletilir.
Sanat hep sabırdır. İlk sabır hali geven dikenimizi kurutup, yoğurup, tekrar ıslatıp şekil vermek. İkinci sabır hali dallarımızı budamak, dikenlerinden temizlemek, sarmak, kurutmak. Üçüncü sabır halimiz boyaları dağlardan, taşlardan toplamak, onların çakıllarını temizlemek, onları elemek, onları defalarca ezmek, onları sonra suyla hemhal edip boya haline getirmek. Bir diğer sabır halimiz gül dallarımız ucuna kullandığımız fırçalarımız. Fırçalarımız at kılı. Bildiğimiz atın kuyruğundan temizlenmiş, kesilmiş at kıllarımızla fırçaları kendi ellerimizle sararız. Fırçaları sarıldıktan sonra nasıl kullanabileceğimize uygunluk derecesine göre kıl küreleri oluştururuz gül dallarımızda. Bu şekilde Ebru'nun ilk aşamasını gerçekleştiririz. Ebru sanatının incelikli halinin ilk başında sabır vardır. Sabrı olmayan insanlar incelikli ve zarif değillerdir. Daha hoyrat, daha hodgam yaşarlar. Fakat Ebru sanatı sabırla birlikte suya daha nefesimizi tutarak eğilmeyi, suya daha naif davranmayı, kağıtlarımızı daha sükunetli ve sakin koymayı, yaptığımız her işteki inceliğimizi gözlerimiz, gönlümüz, ruhumuz ve dimağımızla teknemizde birleştirmemizdir. İncelikli halinin sonu teknede birleştirdiğimiz her ne ise kağıda aldığımızda bize zuhur edendir. Ebru sanatı değil, bütün sanatlar için biraz yeteneğe ihtiyaç vardır. Fakat çok yetenekli insanların, çok yetenekli öğrencilerimin bu işte sona ulaşamadığını gördüm. Sanatta sona ulaşılmaz ama belli bir noktaya getirme çabamız vardır bizim insanları. Neden? Yeteneğim var, ben bunu hallederim. Otursam hemen halledip yapabileceğim bir şeymiş bu diyerek insanlar tekniğe oturduklarında mütevaziliklerini ve egolarını yenmeden tekniğe oturduklarında hiçbir şey elde edemiyorlar. Ebru sanatı diğer sanat dallarından daha fazla ilgi görüyor. Neden? Diğer sanat dallarında biz daha çok gelenekli sanatların içinde olduğumuz için çok uzun bir süreçten sonra eline bir eser alabiliyor sanatçı, sanatçı adayı, sanatçı namzeti 1,5-2 yıl, 3 yıl sonra belki bir harfi estetik çizebiliyor. Bir yaprağa çok güzel desen verebiliyor. Ama Ebru'da ilk aşamalarımız vardır bizim. Boya ezmemiz, fırça sarmamız. O aşamalarımızın sonunda tekneyi öğrenciyi biz ilk oturttuğumuzda eline boyayı, fırçayı hepsini hazırlarız. Önce biz bir yaparız. Öğrenci onu bir seyreder. Ben bunu yapabilirim, yapabileceğim ihtimaliyle tekneye oturur ve her halükarda o suyun üzerine Boyadan mutlaka kağıda bir şey çıkar. Bu sanat eseri diyemeyiz asla ama sanat eseri olmak için ilk basamaktır bu. Ebru sanatının popülerliğinin özelliği budur. İnsanlar oturdukları vakit renklerden kendilerine bir şeyler çıkarabilme heyecanına sahiptirler. O yüzden zorlu bir süreçtir. Devam eden estetik eserlere ulaşacak adımlardır bunlar ama insanlar biz bu işi hallederiz şuuruyla oturdukları için popülaritemiz daha yüksektir. Fakat bu bazen sanatımız için dezavantaj oluyor. İnsanlar bunu hobi olarak görmeye başlıyorlar. Biraz da ben uğraşayım, biraz da ben şunlarla hemal olayım diyorlar ama hobi değil de biz daha çok bu işi hayatınızla devam ettirecekseniz burada olun istiyoruz. Ben Ebru'ya başlayalı 20 yıl oldu. Bu 20 yıl sürecinde ben Ebru'ya ilk başladığımda ne yapıyorsun dediklerinde insanlar Ebru yapıyorum diyordum. Nasıl yani? Ebru bir bayan ismi insanların algısında. Kumaşlardan yola çıkıyordum, anlatıyordum. Anlamıyorlardı, görsel istiyorlardı. O zaman elimizde çok sınırlıydı görsellerimiz. Evime geldikleri vakit duvarlarındaki hocamın eserlerini görebiliyorlardı. Fakat şimdi benim 5 yaşındaki yeğenim bile Ebru'nun ne olduğunu biliyor. Biz 20 yıl sürecinde insanlara Ebru'nun ne olduğunu anlattık. Biz Ebru'nun klasik cenahındayız. Sanatları klasik ve modern diye ayıran bir güzergahımız var. Herkes Ebru yapabilir. Kimse Ebru'ya sınır koyamaz. Bu sanatın ilerleyişini ve çoğalışını engeller. Çiçek sanatında, şükufede, tezhipte, ebruda stilize edilen şekillerimiz vardır. Bu stilize şekillerimizle biz kendimizi ifade ederiz. Bir eseri gördüğümüzde birebir aynısı değildir de onu andırır, onu hatırlatır, ona dairdir. Mesela her zaman gül Peygamber Efendimiz'i temsil eder. Gül kokusu Peygamber Efendimiz'i anlatır. Ebru sanatında lalemiz Cenab-ı Hakk'ı temsil eder, tekliği temsil eder. Karanfil çiçeğimiz dostluğu temsil eder. Bunlar insanların zamanla kendi dillerinde, çiçek dillerinde kullandıkları minvalde yürümüşlerdir. Papatya saflığı temsil etmiştir her zaman hayatımızda. Menekşemiz bahara dairdir. Sümbüller bahara dairdir. Mutluluktur, huzurdur. Kullandığımız her obje, her hareket, her işaret dile dökemediğimiz, kağıdımıza, teknemize döktüğümüz, duvarlarımızda eser olarak taşıdığımız şeylerdir. Gelenekli sanatlarımız ve Ebru sanatımızda usta çırak ilişkisi bizim ana yolumuzdur. Teknoloji elimizin altında olduğu için her yerden her şeyi öğrenebilir. Her şeyi yapabilir. Fakat her sanatın, yaptığımız her işin bir püf noktası vardır. Sanatçı, sanatçı olma yolunda ilerlemiştir. Fakat çok minik bir nüansı öğrenci hocasından almak zorundadır. Çünkü hocanın tecrübesi vardır. Tecrübeden yola çıkılır. Hocalarımız geçmişimizdir. Geçmişimiz bizim köklerimizdir. Köklerimiz olmadan bir bina inşa edemeyiz biz.
Sanatın, yapılan her işin temelinin sağlam olması gerekir. Usta çırak ilişkisinin ana arteri budur. Gelenekli sanatların en güzel özelliği kökü sağlamdır. Hocasının koruması altında ama dimdik, başı yukarıda yaptığı işin en güzelini yaparak yürümektir. İnsana huzurdur, insana keyiftir, insana mutluluktur. Benim atölyem bana sığınağımdır. Benim teknem benim huzur, nefes aldığım yerdir. Ebru sanatına başlamak isteyen insanlar mutlaka bir sığınak arıyorlardır. Her yerde sığınağımız var, her yerde mutlu olabiliyoruz. Fakat ruhumuz ve gönlümüzün halleştiği, sohbet ettiği yerler sanatımızdır. Ebru sanatı, Ebru sanatçısının bir limanı olmalı bence. Sıkıldığında, fırtınalardan kaçtığında o limana sığınmalı, o kayıkta oturmalı, orada soluklanmalı, orada ruhunu dinlendirecek güzel işler yapmalıdır.